Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mustafa'yla Doors oynayacağız. Hem de süper hard modda değil mi Mustafa?
Benimki daha yüklenmedi ya. Benimki daha açılmadı. Açıldı da.
Olsun Mustafa abi ya.
Şey neydi etraf iyi görünüyor. Hadi süper hard mode
Hadi süper hard moda gireceğiz.
atlamıyor.
Hayır, atlamayalım da. Dur şunlara şaka yapayım.
Şaka yap.
Şaka yapacağım şunlara, dur. Piu! Evet, şimdi girebiliriz, gel.
Ben girdim. Ben de girdim.
Ben de girdim.
Sen neredesin?
Mustafa dikkat et ha. Hemen Jeff the Hacker'ler gelebilir.
Neydi şey çıkabilir, çok iyi çıkabilir. Neydi sen de ben çıkmıştı. Neydi? Anahtar 2 2 ise 3 ise falan onu alma. Öyle.
Evet aynen, o jumpscare yediriyor bize.
Hayır o çok iyi çıkıyor. Çok iyi benziyor çok. Gel.
O en çok bence hayatı benziyor Mustafa'ya.
Hayalet mi? Ben çok iyi biliyor. Bekle.
Ya şu niye alınmıyor ya?
Lan! Ne? Ben bir şey alamıyorum ya.
Geldik arkadaşlar şimdi.
Ne var?
Arkadaşlar bu asansör açılana kadar ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, kapımız açıldı. Devam ediyoruz.
Abi.
Şuradaki anahtarı alalım. Anahtarı buraya saklayalım.
Abi bunu almayın. Bunu abi.
Allah!
Ölmedim. Ya abi ilk dakikadan bu çıkıyor ya.
E'yes hep geliyor ya. Mustafa E ne Allah aşkına.
Lan! Lan düştüm.
Mustafa sen. Allah, 2 dakikada rush mı gelir?
Abi zor bak.
Tamam gitti.
Abi.
Lan çıkmıyor. Oyuna bak.
Lan.
Glitch mi geldi? Glitch mi geldi?
Lan bir şey oldu.
Allah. Hadi git lan. Bunun sesi değişmiş aslında ya.
Neydi biraz daha gidince böyle senin yanına böyle alıyor, ondan sonra canın gidiyor değil mi? Ama ne? Anne!
Aa! Hepsi hackerler!
Öldüm.
Ya bombamız da yoktu abi ya.
O neydi lan? Ödüm koptu.
Hem. Piu.
Şuraya bak şuraya. Orada şuraya bak sen. Adam gitti.
Robux'um vardı lan benim. Robux lan Robux.
Abi çok kapıyı yedi.
Robux'um yokmuş. Allah rahmet eylesin.
Abi Allah rahmet eylesin. Gittik ya.
Bu adam niye basmadı?
Öldüm. Bilmiyorum ki. Galiba gelmek istemiyor.
Arkadaşlar 200 abone olduğum zaman yüzümü göstereceğim.
Ben de hadi nasıl yüzümü göstereceğim lan?
Arkadaşlar 200 abone olduğum zaman yüzümü göstereceğim size gerçekten.
2 oldu. <laughs>
Geldik yine şu asansöre.
Abi yine canavar çıkacak. Onu dikkatli ol.
Şu anahtarı alma. Oha.
2 ev. 2 yazıyor.
Hayır hayır, ben alacağım onu ya.
Neyi?
Ulan Mustafa.
Anahtar yok.
La anahtarını da mı bulamıyorsun Allah aşkına?
Ben buldum.
İlk dakikadan rush geliyormuş.
Bir de ölüyor musun?
Rush. Oh, bomba bomba. Yes. Bomba. Bak bombayı aldım bak.
Bomba mı aldı? Hani?
Elimde. Görmüyor musun?
Böyle bir şey var. Abi.
Nereye gittin? La oha, biz tam daha iyiyiz.
Lan bu ne?
Lan gri.
Bir şey çıktı benim elime. Buğra hadi göster.
Bak bomba elimde bak. Bak elimde.
Aa bu kesin o.
Allah, sahte kapı var. Rush geliyor, rush rush. Ne geliyor? Rush gelmiyor. Troll! Troll! Troll geliyor. Troll geldi.
Ne oldu?
Haydi.
Ben öldüm.
Hyde mi öldürdü lan seni?
Ya hayır, dolabın içinde boş boşuna öldü.
Hyde mi öldürdü seni Hyde?
Bilmiyorum ki dolabın.
Aa! Gerizekalıya bak.
Ya.
Ses de çıkarmadı. Mini minnacık canım kaldı. Mustafa beni izle.
Tamam izliyorum.
Ya. Şu arkadaşlar Seek çok zor oldu ya. Arabaya biniyor, bizi kovalıyor. Hem de kapılar da arkadaşlar. Burası sahte kapı.
Hı.
%100 burası sahte kapı. Evet. Pıst mı geldi? Ne geliyor? Rush.
Geldi geldi. Son anda girdi gidiyordu.
Dolaba hemencik girirsem Hyde geliyor yoksa. Ölürdüm o zaman.
Neydi ben dolaba hemencik girdim. O hemencik girdim öldüm.
Ya bu ne ya? Sen de bir yürü git. Deyip duruyorsun ya.
<laughs>
Yürü git. Lan yürü git. Para toplattırmıyor insana ya.
Ne yapıyor ki?
Lan yürü git.
Ya ne yapıyor?
Dişli bir şey yapıyor ya.
Hani çıkmadı.
Bilmiyorum, para topluyordur. Lan oğlum yürü git. Allah Allah, para topla. Sen de yürü git ya. Para toplamamam lazım.
Niye?
Mustafa çekil.
Yoksa canım mı gidiyor?
Yoksa öleceğim.
Bir tane altın toplasam bile gidiyorum şu anda. Ne çıktı? Aha bomba çıktı. Çok şanslıyım. Gelme lan. Allah Allah. Bombayı ben kime kullansam? Fikre kullanacağım. Allah.
Niye?
Fikir çünkü çok zor. 11 tane falan bir şey toplayacağız orta. Vay yürü git. Sen de mi pıst? Çakmağı yakayım.
Bir kere neydi? Anne.
Işık daha yanıp söndü. Şu mumu da alayım. Bu ne lan?
Bu ne?
O neydi lan?
Görmeliydin. Bir tane surat geldi.
Surat mı?
He? Nasıl oğlum? Korkunç. Bu sefer bak öyle bir tane ses geldiği zaman bak, tamam mı?
Allah.
Bir kere nasıl?
Ulan Elias yürü git. Kaç kere yapacağım diyorum. Pıst yürü git. Aha enerji içeceği çok iyi. İç. Can veriyor bu. Yedek canım var. Ya pıst. Seni bir pıslatırım var ya. Çakmakla yakarım ya da bombayla öldürürüm. Ya yürü git. Oha lockpick çıktı, çok şanslıyım. Dünyada çok şanslıyım.
Lockpick ne? Elinde.
Yani maymuncuk. Abi kapı nerede Allah aşkına? Bir saattir ben de ana... Oha çok, çok şanslıyım lan.
Ne çıktı?
Çakmak çıktı. Ne geliyor?
Rar.
Yaraş gelmez.
Bak bak. Bak ne çıkacak. Bak.
O ne lan?
Bu geldi işte.
Oğlum o nasıl bir yaratık?
He. Çok korkunç değil mi?
Evet.
Surat mı?
Aa! Yürü git. Bomba atıyorum.
O ne?
Bomba. Aa ölmedi. Nasıl ölmedi lan? Bomba.
Tekrar oynayamaz. Çabuk.
Oğlum ben ona bomba attım.
Ondan kaçmalıyız.
Ulan. Ya Jeff. Arkadaşlar bu son oynayışımız.
Bir daha ölürsek videoyu bir bitir ya.
Evet. Hatta bunun canlı yayında da yapabilirim. Arkadaşlar bir 200 abone olayım da yüzümü gösterebilirim.
Tamam arkadaşlar, şimdi geliyoruz. Sen gerçekten anahtarı bulamıyor musun hiç?
Bulabiliyorum ama
Şuraya bak şimdi. Çok şanslıyım abi bugün ya. Yemin ederim bugün ballıyım ben.
Ben de ballıyım. İkide bir para. Hoca. Abi beni.
Öldüm mü lan?
Öldün mü?
Yok ölmedim ben. Ben devam ediyorum hala.
Nereden devam ediyorsun?
Bugün bu Doors'u bitireceğiz. Allah. Doors'u bitireceğiz dedim. ES mi çıkar Allah aşkına?
Lan! İkide bir mi?
Rush gelebilir. Rush gelmedi. Zaten. Uy, çok şanslıyım lan hiç.
Neredesin? Ya! Şimdi bana da
O ne Allah aşkına ya.
Masalarda para var. Ben onlara gidiyorum.
Ya bir bomba bulsam var ya. O el feneri çıktı lan. Oha lockpick. Lan bugün çok ballıyım abi ya.
Anahtarı buldun mu?
Hayır.
Bunu şaşırdım. Buraya niye bakmadınız ya?
Ne oldu? Lan! İki tane örümcek çıktı.
İki örümcek mi?
Ya bu ne ya?
Buldum.
Tamam aç. Aç.
Enerji içeceği var bende. Canım çok azalırsa içerim onu.
Ben içtim ama onu.
Abi önüme yine aynı şey. Sana gelen şeyden çıktı ya önüme. Böyle diyor ya, bana da çıktı. Allah. Gözümün önüne. Aa bak şurada hala yenilendi.
Ya ES bir yürü git ya.
Yürü git Enes.
Kaç. What? What? Sen mi çağırdın Mustafa onu?
Abi ben çağırmadım da bak ne yaptım biliyor musun Bora? Bak böyle geldim. Bak böyle geldim. Beni gördü ama öldürmedi.
What? Kime pıs dedi lan?
Bana dedi. Ben gittim.
Şimdi bana mı pıs geldi?
Ben gittim lan.
Mustafa çekil. Oh, Allah razı olsun senden.
Ne yapayım?
Bir bomba daha bulsam her şey olmuş oluyor.
Senin da. Evet arkadaşlar. O ne lan? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için bize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.